Merhaba arkadaşlar. Hafta sonunda yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu videomuzda pandemi döneminin en gözde hissesi olan çok sert yükselişlerle birçok kişiyi adeta zengin eden, daha sonraları yatay banda sarıp uzun yıllar yatay bantta kaldıktan sonra yeni yeni hareketlenmeye başlayan, adeta çarpan analizine göre, temel analize göre bedavanın bedavası olan bir şirketi analiz edeceğiz. Bu şirketimiz Güler Yatırım Holding. Biliyorsunuz pandeminin adeta yıldızı olmuştu. Aradan 4 yıl geçti. Bu yıllar arasında uzun süre yatay bant hareketi yapmıştı ama son dönemde özellikle yeni yatırımlarıyla halka açtığı şirketlerle gözde bir şirket haline gelme yolunda ilerliyor. Videomuzun başında şunu belirtelim. Buradaki bilgiler kesinlikle alsat tut amaçlı değildir. Sadece eğitim amaçlı bilgilerdir. Ayrıca videolarımızı beğenip abone olmayı da unutmayalım. Bugünlerde beğenilerde ve yorumlarda bir azalma var. Yorumlarınızı bekliyoruz. İncelenmesini istediğiniz şirketler varsa bunları detaylı bir şekilde inceleyebiliriz. Yorum olarak yazabilirsiniz. Evet, ilk olarak Güler Yatırım Holding'in açıklamış olduğu son bilançoya bakacağız. Bilançodaki detaylara yer vereceğiz. Daha sonra şirketin iştiraklerine bir bakacağız. İştirakleri son dönemde gözde iştirakleri var. Bir tane aracı kurumu var. Ayrıca bir enerji şirketi var ve son dönemde Borsa İstanbul'da işlem gören bir enerji şirketini de satın aldılar ve rekabet kurumuna başvurdular. Buradan da haber bekleniyor. Bunlarla ilgili detaylara yer vereceğiz. Ayrıca şirketin çarpan analizine ve teknik görünümüne de, grafiğine de videomuzun sonunda bir göz atacağız. Evet, ilk olarak 2023 yılı 9 aylık bilanço detaylarına bakalım. 12 aylık bilançosu gelmediği için 9 aylığa kısaca bir değineceğiz. Yani şirketin son temel görünümüyle ilgili bir bilgimiz de olsun. Evet, Güler Yatırım Holding son açıklamış olduğu bilançoda FAVÖK'ünde 614 milyonluk çok güzel bir rakam vardı. Satışlarında ve net karda yine FAVÖK'üne eşlik etmişti. Net karına baktığımızda ise 183 milyonluk bir kar açıklamıştı. Şimdi şirketin satışlarında %43'lük enflasyon altında bir artış var ama FAVÖK'ünde %44'lük yine bir enflasyon altında bir artış var. Tabii ki birçok şirkette bunu görüyoruz. Birazdan şirketin piyasa değerine baktığımızda bu son açıkladığı FAVÖK ve kar rakamının ne kadar değerli olduğunu göreceğiz. Ayrıca şirketin 883 milyonluk net nakit pozisyonu da var. Bunu da unutmayalım. Bu net nakit pozisyonunu son çeyrekte %182 arttırarak bu seviyeye getirdi. Yani bir önceki çeyrekte 312 milyondan 883 milyona çıkarttı. Yani 560 milyonluk bir net nakit biriktirmiş. Öz kaynakları 1.5 milyar seviyesinde, dönem varlıkları 5 milyar seviyesinde. Evet, şirketin genel görünümü bilançoyla ilgili son çeyreklerde çok sert artışların olduğunu bu grafiklerde gözlemliyoruz. Şimdi şirketin bir temel verilerine göz atalım. Evet, şirketin şu an PK'sı 3.5. Elinde banka olan holdinglerin bile PK'ları bu seviyelerin biraz daha üzerinde. Hatta bazı bankalarda da yine bu seviyelere yakın ama Güler Yatırım Holding'in elinde banka yok, onu da belirtelim. Şirketin piyasa defter değeri ise sadece 1.1. Yani çarpanlarına baktığımızda Borsa İstanbul'un en ucuz çarpanlarına ait şirketler arasında olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca şirketin de piyasa değeri sadece 1.7 milyar. Biraz önce baktığımız FAVÖK'e yeniden bakalım. Şirketin piyasa değeri 1.7 milyar. Tek çeyreklik FAVÖ 614 milyon. Yani şirketin toplam bu seneki FAVÖ ise 977 milyon. Son çeyrek 614 milyon. Yani eğer şirket bu 614 milyonluk FAVÖ'nü devam ettirirse 2.4 milyar civarı bir FAVÖK elde eder. Şirketin piyasa değeri ise sadece 1.7 milyar. Yani şirketin eğer son çeyrek FAVÖ'nü devam ettirirse toplam FAVÖ piyasa değerinin neredeyse 1,5 katı diyebiliriz. Yani şirketin eğer son çeyrek FAVÖ'nü 4 çeyrek devam ettirirse şu anki piyasa değerinin 1,5 katı FAVÖK elde edecek. Yani görüldüğü gibi şirketin temel göstergeleri çok düşük seviyelerde. Burada bir handikaptan da bahsedelim. Halka açıklık oranı %82.3. Burası önemli. Bu %82.3'ün bir kısmı da fonların elinde. Yani onu da hemen belirtelim. Şu an yatırım fonlarının elinde ne kadarlık Güler Holding var? Evet, şu an %13.9'u yatırım fonlarının elinde bulunuyor. Yani takaslara baktığımızda bu %82.3 halka açıklık oranı yaklaşık %20'si de fonların elinde. Biliyorsunuz bazı fonlar özellikle uzun vadeli olarak şirketleri elinde bulundurabiliyor. Bazıları hemen çıkabiliyor ama bazıları uzun vade tutabiliyor. Bunu da es geçmeyelim. Bunu da belirtmiş olalım. Yani %82 yüksek bir rakam yani halka açıklık olarak ama fonlar uzun vadeli tutuyorsa burada lot sayısının tabii ki piyasada azaldığını da söyleyebiliriz. Evet, çarpanlar olarak şirketin görünüm bu şekilde. Eğer son çeyreklik kar devam eder, özellikle de FAVÖK devam ederse şirketin bu çarpanlarının çok çok daha aşağılara geleceğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki bilançolar tabii enflasyon muhasebesi var. Bu biraz kırpabilir. Ama enflasyon muhasebesi sonrasında bu yıl ve gelecek yıl devam edecek. Ayrıca enflasyon düştükçe enflasyon muhasebesinin etkisi de şirketlerde azalacak. Bunu da söyleyelim. Çünkü geçtiğimiz yıl %67 oranında bir enflasyon vardı. Bir önceki yıl daha da yüksekti. Onun için enflasyon muhasebesinin etkileri şirketlerde daha fazla oluyor. Ama önümüzde eğer Merkez Bankası'nın belirlediği o %36'lık enflasyon tutturulursa ve ondan sonraki 2025 yılında yine daha düşük enflasyon rakamları olursa enflasyon muhasebesinin şirketler üzerine etkisi daha da azalır. Bunu da söyleyelim. Evet, şimdi şirketin iştiraklerinden bahsetmiştik. O iştiraklere bir göz atalım. Ve şirketin İGS Finansal Danışmanlık şirketine %70'lik bir payı var. A1 Kapital Yatırım Menkul Değerler şu anda Borsa İstanbul'da da işlem gören Türkiye'nin en büyük aracı kurumlarından birinin %32.59'u direkt ortağı. Ayrıca dolaylı paylarla bu oran daha da yükseliyor. Çünkü burada RTA laboratuvarlarının da yine hissesi var. RTA'nın da yine %7.99'u Güler Yatırım Holding'e ait. Ayrıca A1 Eğitim ve Filo Kiralama şirketinin %17.5'una, A1 Portföy Yönetimi AŞ'nin 13.79'a, Pardos Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'nın %12.9'una, bir önce belirtmiştik RTA'nın %7.9'una, Yapıradar Bilgi Teknolojilerinin %6'sına şu an Güler Yatırım Holding sahip. Bu iştiraklerden de yeri geldiği zaman temettü geliri, yeri geldiği zaman iştirak ettiği için gelirlerini bilançosunda gösteriyor. Bunu da belirtelim. Özellikle A1 Kapital'in önümüzdeki dönemlerde Borsa İstanbul'da hacim artışlarından pozitif etkileneceğini, karlılık yönünden Güler Yatırım'ın da pay olduğu için onu da etkileyeceğini belirtelim.
Ama tabi burada şunu da belirtmeden geçmeyelim. Bir önce belirttik, yeniden belirtelim. Enflasyon muhasebesi sonrası bu çarpanlarda değişiklikler olabilir. Çünkü enflasyon muhasebesiyle çok değişik sonuçlar gelebiliyor. Onu da belirtelim. Bu bir önce belirttiğimiz o temel göstergeler 2023 9 aylık bilançoya göreydi. Evet, şimdi videomuzun başında Borsa İstanbul'da işlem gören bir enerji şirketini satın aldı demiştik. Güler Yatırım Holding ve iştirakleri. Şimdi onunla ilgili habere bir bakalım. Evet, şirketin yaptığı bir KAP açıklaması var 15 Şubat'ta. Burada diyor ki şirketimiz tarafından yapılan 5 Şubat 2024 tarihli özel durum açıklaması çerçevesinde Kartal Yenilenebilir Enerji Üretim AŞ, Kartal Enerji'nin sermayesindeki payların devrine izin verilmesi talebiyle 15 Şubat 2024 tarihinde Rekabet Kurulu'na başvurulmuştur deniliyor. Bununla ilgili Rekabet Kurulu'ndan ona geldikten sonra Kartal Enerji, Güler Yatırım ve iştiraklerinin olacak, onu da belirtelim. Şimdi Kartal Enerji'ye de bir göz atalım. Şimdi Kartal Enerji'nin bu sene ciro hedefi 11 milyon 363 bin 568 dolar. Yıllık satış beklentisi bu. Peki elinde hangi iştirakleri var Kartal Enerji'nin? Manisa Salihli'de, Atla yine Manisa Salihli'de, Dombaylı'da, Manisa Kula'da, Başıbüyük, Denizli Çoban'da, Manisa Kula'da yine, Sivas Kangal'da yine İmamdı 1 GES'i var. İmamdı 2 GES'i yine Sivas Kangal'da. Ağız Karahan, Aksaray'da Ağız Karahan GES'i var. Alanya'da yine bir GES'i var Kartal Enerji'nin. Çubuk'ta yine bir GES'i var ve Konya Yunak'ta yine bir GES'i var. Kartal Enerji GES'leriyle bilinen güneş enerjisi santrallerine sahip bir enerji şirketi. Peki bunun toplam gücü ne kadar? Buna da bir göz atalım. Evet, şirketin toplam kurulu gücü 53.414 kW, toplamda 53 megawattlık bir güce sahip olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi şirketin önce uzun vadeli grafiğine, daha sonra kısa vadeli grafiğine bir göz atalım. Şirketin 2022 yılından beri devam eden bir uzun vadeli yükseliş trendi içinde olduğunu burada görüyoruz. Yükseliş trendi içerisinde 3 sefer zirve denemesi gerçekleşmiş. İlk iki zirve denemesi 14.200'lü seviyelerden olmuş. Daha sonra bu 14.200 zirvesi kırılarak 16.200'lere kadar burada yeni bir zirve yapmış. Bu zirveden sonra ise düşüşlerle beraber 13.60'lı seviyelere kadar bir düşüş yaşadı. Bu düşüş sonrasında ise yeniden atağa kalkarak haftayı 14.150 rakamlardan kapatmış oldu. Yani şu an görülen daha önceki gördüğü zirve seviyelerinden bir kapanış yapmış ama yeni zirvenin de yaklaşık %10 altında yer aldığını söyleyebiliriz. Yani orta vadeli olarak yükseliş trendi içerisinde devam ediyor. Bu yükseliş trendini yine birkaç sefer kırmak için denemelerde bulunmuş ama yine her zaman olduğu gibi bu seviyelerden sert bir şekilde yeniden yeni zirvelere doğru yükseliş yaşamış. Şu an için uzun vadeli grafiğinde herhangi bir sıkıntı görünmüyor ve daha önce gördüğü, iki sefer gördüğü zirve seviyelerinde yine haftalık kapanışını yapmış. Şimdi kısa vadeli görünüme bakalım. Kısa vadeli görünüme baktığımızda ise Aralık ayında 2023 yılı Aralık ayında başlattığı orta vadeli yükseliş trendinin yine üzerinde olduğunu bu grafikten de görüyoruz. Ara ara bu yükseliş trendini bu bölgelerde kırmak istemiş ama yeniden yukarıya doğru sert tepkiler gelmiş. Bu Kartal Yenilenebilir Enerji ile ilgili satın alma haberiyle beraber de yükseliş bu sefer ivme kazanarak yeni bir Kısa vadeli yükseliş trendi içerisine girmiş. Bu bölgelere kadar devam eden yükseliş trendi yeni zirvesini yaptıktan sonra yine bu zirve denemesi yapılmış ama bu zirve denemesinden aşağıya doğru geldiğini ve yaklaşık 14.60'lı seviyelerden şu bölgelerden bu kısa vadeli yükseliş trendini aşağıya doğru kırdığını söyleyebiliriz. Buradan başlattığı da yine kısa vadeli bir düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendini de kırmış. Ama biraz önce bahsettiğimiz gibi daha önceki zirve seviyeleri olan 14-15'lerinde yine o seviyelerden haftalık kapanışını yapmış. Yani kapanışı, haftalık kapanışı çok kritik bir seviyeden olduğunu söyleyebiliriz. Neden kritik? Çünkü iki sefer deneyip geçemediği bir zirvesinin yeniden bu sene denenip ve geçildiği bir seviye 14-15'li seviyeler. Eğer bu seviyenin altına iner ise daha önce gördüğü iki zirvesinin üzerinde kapanış yapamadığını ve bunun şirket hisseleri açısından teknik bir sıkıntı yaratacağını söyleyebiliriz. Peki bu seviyelerin altına doğru gelirse en önemli desteği buradaki gördüğümüz 12'li 80'li seviyeler. Bakın bu 12-80'li seviyeler neden önemli? Bu bölgede geçememiş, bu bölgede yine geçememiş, bu bölgede zorlanarak geçmiş ve yeniden bu bölgeye gelip ve ondan sonra zirve denemesini yapmış. Aslında şirket açısından orta vadeli kritik seviyenin buralar olduğunu da 12-80'li seviyeler olduğunu da söyleyebiliriz. Ama gücünü koruması için 14-15'lerin üzerinde kapanış yapması gerekiyor. Yani önümüzdeki hafta eğer bu 14-15'lerin üzerinde kapanış yaparsa yeni zirveler için göz kırpmış olur. Ama 14-15'li seviyelerin altında ısrarla kalıcı olursa da hedeflediği yerler 12-80'li seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Eğer 12-80'li seviyelere gelir ise bakın bu bölgelerde bir bant hareketi içerisine girebilir ve burada bir sıkışmaya doğru gidebilir. Eğer bu orta vadeli yükseliş trendini kırmaz ise bu bölgelerde yataya sarabilir. Ama 14'ün üzerinde kalırsa bu sefer bu bant içerisinde yine hareketler edebilir, hareketler yapabilir. 12'nin altına gelir ise tamamen artık gücünü yitirdiğini söyleyebiliriz ve artık buradan bu orta vadeli gördüğümüz bölgelerin altını kırmaya çalışır. Altını kırdığı zaman ise kritik desteğe 10.40'lı seviyeleri bize gösteriyor bu grafik. Evet, Güler Yatırım'la ilgili bilgiler bu şekilde. Videomuzu sonlandırmadan yeniden belirtelim. Videolarımızı beğenip yorumlar yazmayı, ayrıca kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. İstediğiniz şirketler varsa bunların da yine analizini yapabiliriz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.